Programı arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı. Slide eşliğinde giriş metninin sunumu. Milli Eğitim Müdürü Sayın Taceddin Yılmaz'ın konuşmaları, ödül töreni ve Şehitler Oratoryosu'nun sunumu.
Şimdi sizleri başta Çanakkale ve Kurtuluş Savaşları'nın kahraman kumandanı ve Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları ile Mareşal Limon van Sanders'in fakir insanlardı. Buğday kırığından yapılmış çorba en önemli yemekleriydi. Sağlıksız su içerlerdi. Çamur barınaklarda yatarlardı. Fakat en modern silah ve araçlarla donanmış düşmanlarına karşı aslanlar gibi savaşırlardı. Bu insanların kalplerinde sadece ve sadece ulvi vatan sevgisi vardı. Ölüme onlar kadar gülümseyerek giden bir millet ferdi daha görmedim diye tarif ettiği, kanları ve canlarıyla kara toprağı vatan kılan aziz şehitlerimizin manevi huzurlarında bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Akabinde İstiklal Marşımız okunacaktır.
Ezan okunma vakti. Ezan okunma vakti. Gece güne dönüyor. Biliyorum güneşin doğuşunu bildiğim gibi. La ilahe illallah. Bu vakit ölmek vakti. Ezan okunma vaktidir. Kuşların kanadına kan bulaşacak birazdan ve bütün medeniler saldıracak üstüme. Ah o medeniler ki her biri birer sırtlan. Yedikleri insan eti, içtikleri kan. Yıl 1915, Mart'ın 18'i. Birdenbire top sesleri çınladı kulaklarda. Ezan okunma vakti, sahile düşen bir şarapnel parçası uyandırdı bizi. Bu sırtlan iştihası, bu ateş, barut öyle bezdirdi ki ömrümüzden bizi. Hani göğsümüzün sol yanında durmasa vatan sevgisi, olmasa köyde bekleyen evladı ıyal, bırakıp gidesi geliyor insanın billahi. Ama mıhlıyor işte bizi bu sahillere aşkı istiklal. Bir de mavi gözlerindeki hürriyet ateşiyle Albay Mustafa Kemal. Anlatsam yalan gelir size söylediklerim. Orada yaşananlar sanki bir efsanedir. Ekmek değil, mermi yemek sığmaz senin aklına. Bir gavur tarrakası tam 40 mermi bıraktı Mardinli Rençber Hasan'ın karnına. Görmedin, yaşamadın ki nasıl bileceksin? Orada yaşananlar sanki bir efsanedir.
Dokuz çocuğu vardı Beyazıtlı Musa'nın, Trabzonlu İsa'nın sadece bir takası. Hepsi koyup gelmişti bu ölüm boğazına. Dedi ki Yahya Çavuş, düşünmeyin geriyi. Sizi buraya bugün Yüce Allah çağırdı. Esaret yakışmazdı soyu asil millete. İstiklal, hakka tapan milletimin hakkıydı. Bir ezan vaktiydi. Sahranın ortasında Albay Mustafa Kemal bizi hakka çağırdı. Saymayı bilenlere nasıl zordur bilirsin. Birden başlayıp da 250 bin saymak. Orada düşenlerse birer sayı değildi. 250 bin can, yani o kadar baba, yani o kadar oğul, yani o kadar yiğit kara toprağa girdi. Her gün toprağına basıp geçtiğin bu yer, Gelibolu, Conk, Koca Çimentepe, yani bu Çanakkale, kandı, gözyaşıydı, ölümdü bize. Ah o Çanakkale ki alperenler otağı, görekin gibi duran kaç bin civan yiğidin, düştü mübarek naaşı, kutlu kıldı toprağı. Koca Çimentepe'nin bir parça berisinde, kazarsan eğer yeri, orada göreceksin. Kopmuş iki ayak var. Yozgatlı Ahmet'indir. Ve biraz ötesinde matarasını tutan bileğin tam dibinden koparılmış bir elle, şarapnel parçalamış bir yüz göreceksin ki, dedenindir. Herkesin ödevi var ve borcu vatanına. Yıl 1915, Ağustos'un 8'i. Gökte kara bulutlar, yerse bir ağır kurşun. Kulaklar top ve mermi sesinden sağır. Anası geldi Musa'nın aklına. Bir de kara saçları en küçük yavrusunun. Dedi, ey zalim dokunma namusuma. Tam o anda karnına bir şarapnel indi. Ve o şarapnel onu orada ikiye böldü.
O öldü ama düşman toprağına girmedi. O öldü de çok şükür namusu kirlenmedi. O öldü ve görevi burada sona erdi. Herkesin ödevi var ve borcu vatanına. Yıl 1923. Ay Ekim 29. O Mustafa Kemal ki dermandı yaramıza. O Mustafa Kemal ki umut yarınımıza. Bir daha ölme diye sana devlet bıraktı ve namerde el açma diye ilkelerini. Ve ayrıldı aramızdan. Görevi sona erdi. Herkesin ödevi var ve borcu vatanına. Sana düşen, senin için ölünen bu toprakları yeşertip abad etmek, müreffeh kılmak halkı ve vermemek düşmana ne olursa olsun şartı. Ezan okunma vakti. Gece güne dönüyor. Biliyorum, güneşin doğuşunu bildiğim gibi, damarımdaki kanı bildiğim gibi biliyorum. Göğsümdeki imandan emin olduğum gibi biliyorum. Ve 100 yıl ötesinden sana sesleniyorum. La ilahe illallah. Kalk ayağa yiğidim. Vakit, dirilmek vakti.
Şehitliğe gittiğinizde, hele bir de rüzgar esiyorsa serin serin, eğilin toprağa ve dinleyin. Bir şarkı mı yoksa, bir şiir midir bilemeyiz ya, kaldıysa yüreğimizde bir parça vatan sevgisi, bir ses duyacağız toprağın kalbinden. Şöyle seslenecek şehitlerimiz bize.
Al bayraktır ana yurdun gelini. Bu canı Türklüğe adadım anne. Yapmak üzere İl Milli Eğitim Müdürü Sayın Taceddin Yılmaz'ı kürsüye davet ediyorum, arz ederim.
Bayrakları bayrak yapan üzerindeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Sayın Valim, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkan Vekilim, çok aziz şehitlerimizin saygıdeğer yakınları, anneleri, babaları, saygıdeğer gazilerimiz, saygıdeğer öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler, saygıdeğer konuklar ve basınımızın değerli temsilcileri. Bugün 18 Mart Şehitler Günü. Aynı zamanda Çanakkale Zaferi'nin 96. yıl dönümü. Bu vesileyle düzenlemiş olduğumuz programımıza bir kez daha hoş geldiniz diyor, en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Saygıdeğer konuklar, İnsan çalışarak pek çok rütbe ve ünvanlar elde edebilir. Ama hiçbirisi şehitlik ve gazilik gibi olamaz. Çünkü bu rütbeler hayat karşılığında elde edilmekte ve inanç sayesinde kazanılmaktadır. Şehitlik olmadan vatan olmaz. Evet, vatan bir toprak parçasıdır. Ama şairin dediği gibi her toprak parçası vatan değildir. Bugün sahip olduğumuz bu cennet vatan, kahraman atalarımızın her karışını kanlarıyla sulayarak bize emanet ettikleri topraklardır. 1071 yılında Malazgirt Zaferi ile başlayan ve 30 Ağustos Başkomutanlık Zaferi sonrası Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurulması ile noktalanan süre içerisinde Anadolu toprakları şehit kanları ile hep sulanmış ve devletimiz bu vatan için can veren aziz şehitlerimizin ve gazilerimizin sayesinde bugünlere gelmiştir. İşte bu toprakların vatan kalması için yapılan mücadelelerin hepsi mutlaka çok önemlidir. Ama Çanakkale Zaferi o bir başka.
Dünya tarihinde bir dönüm noktası olmuş, tarihin akışı üzerinde Türk milleti belirleyici bir rol oynamıştır. Evet, Mustafa Kemal Paşa'nın "Ben size taarruzu emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye kadar geçecek zaman içinde yerimiz, başka kuvvetlerimiz ve kumandanlarımız alacaktır" emri doğrultusunda mukaddes vatan toprakları için canlarını seve seve vererek bir milletin kaderini değiştiren, vatanımızı, istiklalimizi sarsılmaz imanları, eşsiz cesaretlerine borçlu olduğumuz aziz şehitlerimiz dünyada eşi benzeri olmayan bir destan yazmışlardır. Sonuç olarak dünyayı yenenlerin ve kendilerini yenilmez sananların yenilgiye uğradığı Çanakkale, dünya tarihinde ve Türk milletinin belleğinde abideleşen, ebedileşen ve efsaneleşen bir büyük zaferdir. Çanakkale 250 bin şehidin kefensiz yattığı, bir devrin battığı yerdir. Bu nedenle Çanakkale Zaferi'nin özellikle genç nesillere iyi anlatılması, ecdadımıza ve şehitlerimize bir borcumuz olduğu gibi geleceğimiz için de çok önem arz etmektedir. Sayın Valim, saygıdeğer konuklar, diğer taraftan Çanakkale Savaşı ortaya koymuştur ki, her ne sebeple olursa olsun savaş büyük bir yıkım, insanlık onurunun ayaklar altına alınmasını ifade eder. Onun için insanların hiçbir ayrım gözetmeden ve gelecek kaygısı duymadan huzur, sevgi ve kardeşlik içinde bir arada yaşayacakları barış dolu bir dünya.